Herkese hayırlı, bereketli günler dilerim. Bu seferki teslimini yapacağımız proje Keşan Korudağ. Proje toplamda yüz on beş metrekare. Salon, mutfak bu şekilde açık. Müşterimiz bu şekilde istedi. Salon, mutfak bir arada. Böyle. yüz on beş metrekare bu proje çok ferah, şirin bir proje. Böyle. Salon, mutfak bir arada istedi müşterimiz. Bu şekilde. Burada bir koridorumuz. Bu odamız. Burada bir yatak odamız. Böyle bu şekilde. Bu yatak odamızın içinden bu şekilde bir soyunma, giyinme odası gibi bir oda. Böyle bu şekilde. Buraya yatak odasının içinden geçiliyor. Soyunma, giyinme odası tarzı istedi müşterimiz. Bunun kapısını kapatıyoruz. Burada da soyunma, giyinme odasının içinden bir banyo tuvaletimiz var. Böyle. Böyle. Bu banyo tuvaleti soyunma giyinme odasının içinden, içinden giriliyor. Böyle. Bu şekilde. Bu sistem yatak odasının içinde.
Buraya geçiyoruz. Burada da ortak bir banyo tuvaletimiz var. Böyle bu şekilde. Duşakabin takmıyoruz. Çok sıkıntı oluyor. Sonradan müşterilerden şikayet dönüyor. Bu şekilde sistemimizi bu şekilde topluyoruz. Camımızı takıyoruz. Hem daha şık hem daha güzel duruyor. Böyle bu şekilde. Buraya termosifon şofben yeri, buraya prizini, buraya da çamaşır makinesine yerini buraya topladık. Buraya da çamaşır makinesi olacak. Ortak kullanım banyo tuvalet bu. Böyle. Burada da bir odamız var. Burada da bir odamız var. Bu proje Keşan Korudağ'da yüz on beş metrekare bu proje. Kesinlikle baz model standart prefabrik değildir. Zaten yapmıyoruz. Bizim Trakya bölgesine on iki ay kullanıma uygun değildir. Burada da bir odamız var. Böyle. Böyle. Salon mutfak bir arada. Mükemmel bir proje. Çok ferah bir mutfak. Böyle bu şekilde. Burası Keşan Korudağ. Proje toplamda yüz on beş metrekare. Allah sahiplerine iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı, bereketli günler dilerim.
İçinde.